Beş kapılı tiyatro sahnesinin ikinci kapısı daha iyi bir konumda sayılır, durumda sayılır. Ve diğer frizleri de buradan görmek mümkün. Deniz tanrısı ve tritonlarla bezemeler oldukça belirgin, ancak diğerleri pek harap olduğu anlaşılıyor. Tiyatronun kuzey kapısı kapalı, yıkıntı nedeniyle çalışmıyor. İki oturma bölümünden oluşan tribünleri, kaveyası oldukça görkemli ve gene iyi durumda diyebiliriz. Güney kapısı ise şu anda tek giriş kapısı ve çalışır halde.